Biz iki mahalle arasında husumet yani yaratmak isteyenler var bizce tahminimiz. Biz olmasını istemiyoruz. Ya iki yüz dönüm aşağı yukarı vardır. Toplam aşağı yukarı yüz elli binin üzerinde.
yüz elli bin T L.
Evet, yüz elli bin üzerinde. Yani bize de bu büyük bir hasar yani. Şimdi
yüz on dekar civarında bir mısır ekimimiz oldu. İlk defa karşılaştığımız bir olayda yapmış olduğumuz işlerde bin bir emekle yetiştirmeye çalıştığımız ve piyasa şartları malum. Hiçbirimizin yaptığı işte şu anda yaptığımız masrafı alabilecek düzeyde de değiliz. Durumumuz maalesef ortada. Sinir miniri değil, planlı ve programlı. Diğer arkadaşlar benim oramızda kuş uçumu altı yedi kilometre var. Ayrı ayrı tarlalar bunlar. Burası.
Hizmet alan aşağı yukarı bin beş yüz üreticimiz var. Burada hani hizmet verdiğimiz, sulama yaptırdığımız. Ama altı kişiye bu hani bir de aynı köylü olması bizi üzdü, çok üzdü. Çünkü burada e, ne bileyim Diyarbakırlısı da var, Hataylısı da var, ne bileyim Urfalısı da var bu bölgede üretim yapan. E, farklı bölgelerden farklı insanlar var ama burada bizim komşu köyümüz bu Yelten, e, Yeşilyayla iki köyü birbirine e, düşürme gibi bir hani ne bileyim bu garezden öte bir halk kin ve düşmanlığa itme gibi bir olay gözüküyor. Çok kötü bir olay, üzücü bir olay.
Bu işin tekerrür etmeyeceğini bilmiyorsun.
Tabii abi ne olmayacak işte baksana yapmışlar sonra gene yapmışlar bunu.
Öyle mi?